Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir romantik video ile daha yine sizlerle beraber olmaya devam ediyorum arkadaşlar. Muhteşem ikilinin en uyumlu görüntülerinden, en romantik karelerinden hazırladığım aşk kokulu sevgi dolu paylaşımlarıyla yine sizlerle beraber olmaya devam ediyoruz. Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz'dan aşk dolu, sevgi dolu görüntüleri, en tatlı paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.